Sevgili dostlar, herkese hayırlı cumalar diliyorum. Filiz alımı işlemi yaparken eee, karşılaştığım bir ocaktaki dal üzerinden çakıldak fındıkta erken yaşlanma eee, konusunu işlemek istiyorum. Sizin de değerli fikirlerinizi almak istiyorum. Defaatle bu bölgede gezdiğim, hatta bazı uzmanlar, uzman çiftçilerimiz çakıldak fındığın çok erken yaşlandığını, eee, bundan dolayı eee, yani bahsettiğimiz yirmi yirmi beş yıl bir daldan verim alıp alamay- alamadıklarını, alamayacaklarını, o yüzden defaatle gençleştirme yaptıklarını, bu gençleştirme dalda değil de yeni bir fidan sürünümünden dolayı gençleştirme yaptıklarından bahsettiler. Ben de bunu şöyle e, şu an az çok beni takip eden e, kıymetli dostlarım, sizler bilirsiniz. E, hem kendi bahçemde yaptığım uygulamalardan e, paylaşımlar yapıyorum. Hem de e, çiftçilerimiz kendilerini belirgin bir fark olarak öne çıkarmış çiftçilerimizi ziyaret etmeye çalışıyorum. Onlardan hem herkesin yararlanmasına hem kendimde istifade etmeye çalışıyorum. Dün e, burada kuzenimin bahçesine gitmiştik. E, orada fındık e, toprağının e, yaklaşık yedi sekiz santim e, toprak ve altının tamamen taş olduğunu, yani toprakların say olan yerlerde e, bir çekim yapmıştık. O çekimde e, bunu YouTube'a yüklediğimde Facebook'ta falan gruplarda, uzman fındıkçılar gruplarında e, hem uzmanların Yaşar e, Yıldız abinin e, değerlendirmesi de vardı. Toprak e, sığ olduğu için e, saçak kökler, yani kökler kendini tam geliştiremiyor. E, fındık hem erken verime geçiyor ve erken yaşlanıyor. E, dolayısıyla oralarda da sık dikimden bahsediyordu. Burada dalı görüyorsunuz sevgili dostlar. E, yaklaşık dört beş metre. Orada e, benim boyum bir yetmiş. Benim boyumu biraz geçen dallar vardı. Maksimum iki metre olan dal. Dal demeyeceğim, dalcıktı. Yani e, o videoyu da linkini üstte paylaşıyorum. Dalların kalınlığı e, şu gördüğümüz e, yeni dal kalınlığı kadar ancaydı. Yani olgun, verime geçmiş dalın, oradaki dalın kalınlığı bu şekilde. Burada ise, bu bahçede ise Hem aynı zamanda say bir bölge hem de derin toprak da var. Burada e, sevgili dostlar, dallar hiç kalınlaşmıyor diye bahsediyorlardı. E, işte babamlar vesaire. Ama şunu gördüm. Eğer müsaade edilirse, dalın yaşam alanı olursa dalımızın kalınlığına bakın. Defaatle size e, daha önce e, bu bahçelerde çekim yaptığımda şu kalınlıkta bir dala rastlamamıştım. Ama dikkat ederseniz dala yaşam alanı bıraktığınız zaman, eğer dalı da kesmediyseniz dal kendini geliştiriyor. Herhangi bir hastalığa maruz kalmazsa, yani mantardır, likendir, e, yosundur, bunları da hallederseniz bu dal bunun iki katı, belki de üç katına çıkacak. Ve bu daldan çıkan yan sürgünlere bakar mısınız sevgili dostlar, kalınlığı? Bunlar sahil kolda olan e, yan sürgünlerin, dalların üstünde giden yan sürgünlerin kalınlığı kadar var. Dikkat ederseniz bir tane de kalın olarak şurada var. Yani e, dalımıza iyi bakarsak, erken yaşta verime geçmeden kesmezsek e, dalımız tabi toprağa göre de değişiyor. Dediğim gibi say olmayan topraklarda bu kalınlığa ulaşabiliyor. Ve eğer de bir yaşam alanı bırakırsanız şu gördüğünüz yan sürgünlerden ee, çok oluyor. Hem daha kalınlaşıyor. Sevgili dostlar, ben ee, genelde bir sayım yapmadım ama bu dalda bir sayım yapmayı düşünüyorum. Bu dalda gördüğüm kadarıyla sadece şunlarda e, otuz kırk adet fındık çotanağı gözüküyor. Yani demek istediğim yüz yüz elli hatta daha fazla fındık şeyi gözüküyor ve hala da doğum devam ediyor. Yani örnek veriyorum, iki yüz tane fındık olsa, hatta daha fazla da olabilir. Eğer iyi besleyip dala da yaşam alanını verirsek şu dalda iki yüz, iki yüzün de üstünde, e, fındık olacağını tahmin ediyorum. Bunu şöyle düşünün. Bir fındık, buradaki çakıldaklar acaba yaşam alanı çok olmadığı için bazen çok çotanaklı olmuyor ama sevgili dostlar, ben burada geçen yıl fındık toplarken fındık e, randımanı iyiydi fakat seyrekti. sekiz dokuz tane potaklı çotanak saydım. Burada da ortalama söylüyorum. Üçer potaklı olduğunu düşünün. Tekleme de çok oluyor. iki yüz ortalama üçerli olduğunu düşünürsek altı yüz adet fındık yapar. Bizim çakıldak fındıkta yaklaşık dört yüz dört yüz elli adeti, belki de e, randımana göre de değişiyor. dört yüz adetinden bir kilogram fındık çıkıyor. Yani demek istediğim şu ki şu daldan biz bir buçuk iki kilogram fındık alabiliriz. Yani bir buçuk iki kilogram derken şunu demek istiyorum. Bizim bölgede işte burada çok dal Şey az dal, dört beş dal bırakılmaz deniyor. Ben de genelde yorum yaptığımda, video attığımda e, sizler de diyorsunuz çok dal var, dört beş dala düşür, beş altı dala düşür. Haklı olduğunuzu buradan çıkartıyorum. Çünkü şu daldan ben bir buçuk iki kilogram fındık aldığımda, hadi bir buçuk alayım. Bunun gibi dört tane beş tane dal olduğu zaman bir ocaktan altı kilo fındık alabilirim sevgili dostlar. altı kilo ne demek? Yani burada ee, yüz ocak var hatta dönümde, bazen de yani seksen, seksen ocak sayalım. sekiz çarpı altı e, dört yüz seksen kilogram bir verime ulaşabilirim. Ben şu an bu kapasiteyi görüyorum bu dallarda. Görebiliyor musunuz sevgili dostlar? Şunlar kalınlaşacak. Yani dört yüz seksen beş yüz kilo çakıldak fındıkta eğimli arazide e, uzmanlar üç yüz kilogramla beş yüz kilogram e, alabilirsiniz deniliyor. Ve size şunu söylüyorum. Bu bahçede biz maksimum yüz seksen iki yüz kilogram fındık almışız. O da verimin en çok olduğu dönem. Yani bunu <sighs> anlatamıyorsunuz. Hem çevrenize hem ataerkil ailesiniz. İnşallah bunu sağlayıp bu tarz dallarımızı çoğaltıp dal, e, ocaktaki dal sayımızı azaltıp bunu da iyi beslersek ben dört yüz beş yüz kilogramların hayal olmadığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten alan dostlar, alan çiftçilerimizi gördüm, ziyaret ettim. Ee, şimdi Mevlüt Bey vardı Çatalpınar'da ziyaret ettiğim. Bu, bu sistemin tam tersini yapıyor. Yani dal sayısını çoğaltıyor. E, fakat toprağı çok besliyor. Gerçekten çok besliyor. Çok beslediği için de e, dalları e, yani ortasını açıyor ocağın sadece ama dal sayısı fazla. on beş tane dal olduğu ocak gördüm. Ama dalları çok besliyor. O da e, o, o yönden yapıyor. Biz şimdi hem az gübremizi, gübremizi iyi besleyemiyoruz. Hem dal sayımız fazla, hem bakımı yapamıyoruz. Dolayısıyla verimimiz artmıyor sevgili dostlar. Burada hem sizin tespitlerinize katılıyorum dal sayısı olarak, hem de e, kendi gördüğüm kadarıyla böyle olması gerektiğine müşahede etmiş oldum. Yani şu dalın kalınlığına bakın, yan sürgünlere şuna bakın, şuradan yan dal üremiş. Üstlerdekileri sayıyorum ben genelde ama yan dallar da çok güzel olmuş. Yani bu dala yaşam alanı vermiş olsak, ocaklar sık. Yani şimdi bu, <laughs> bu ocak güzel de, yani örnek veriyorum. Bu ocağın olmadığını düşünürseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ocağın ortası açılmış olacak ve bahçemizde dalların yaşam alanı artmış olacak.
Çok konuştum. Vaktinizi aldım. Aynı şeyleri söylüyorum. Ama başkalarının yaşadığını e, yaşayarak tecrübe etmeyin diye bir güzel söz var. Doğru söylüyorsunuz. Gerçekten dal sayımız çok fazla. Bu dal sayımızı minimumuza indirip ocakla, bakın burada da bir kalın dalımız var ve bu da e, üste doğru gitmiş ama ocağın ortasında kalmış. Buna bu şekil eğimimizi verip ocağımızın ortasını açarsak, şimdi bu ocağın ortasında kalmış. Yani bunu ister istemez almamız gerekir ya da eğeceksin aşağıya. Ee, ocak, ocağın güneş alımını engellememesi lazım. Geçen yıl sevgili dostlar, e, bu dallar boştu. Niye boştu? Fındığa yakın, fındıktan bir on beş toplamadan önce, burada Ağustos yirmi beş gibi başlıyor, yirmi yirmi beş gibi. Fındıktan önce fındık çok gözüküyor demişlerdi. Ben bir geldim fındığa yakın. Dökülmüş. Yani fındık kaybolmuş bahçede. Burası sekiz dönüm. Buradan sekiz dönüm yer yaklaşık e, altmış öyle söyleyeyim. E, sekiz yüz kilo fındık alamadık bu sene. Yani dönümde yüz kilogram fındık alamadık. Ama az önce bahsettiğim olay dört yüz beş yüzlerden bahsediyorum. Hoca sen sallıyorsun diyorsun. Ama olmayacak şey değil, afaki şeyler değil. Bunu çiftçilerimiz tecrübe etmiş, uzmanlar tecrübe etmiş, yaşamış. Bizim de çok dal, çok fındık olmuyor. Bu uygulamadan bir an önce kendimizi azaltmamız lazım. Dal sayımızı azaltıp, dalları güçlendirip budamayla yan sürgünleri, bir de dediğim gibi budama yapmadığımız halde böyle oluyor. Bir de budama yapmış olsak bu yan sürgünlerimiz daha da kuvvetlenecek, daha da artacak. dört yüz beş yüz kilogramlar bence hayal değil. Tabii ki iklim koşulları değişti. Buna ayak uyduracağız. Ee, yapacağımız bazı şeyler yok. Dolu yağdığı zaman yapacağım bir şey yok. Bilmiyorum ona önlem alınır mı? Siz daha iyi bilirsiniz. Önlem sigorta yaptıracaksın. O da artık bilmiyorum. Yapanlar değerlendirsin ne kadar olumlu olumsuz sonuçları var. Vaktinizi aldım. Herkese tekrar hayırlı cumalar diliyorum. Burada ikinci gübremizi bir on gün sonra atacağız. on gün sonra atmadan önce şu an hayvanlar yayılıyor. Organik doğal bir yayılım var. Ondan sonra on gün sonra bu otları biçeceğiz. Akabinde gübremizi atacağız. E, yaprak gübrelerine de bir, e, bu önümüzdeki hafta içerisinde başlayacağız sevgili dostlar. Herkese iyi günler diliyorum.